Ben Yin'im ve ne olursa olsun her zaman öyle kalacağım.
Acı hala yaşadığımın bir kanıtı.
Tüm dünyayı ve tüm umutları yeşertmek bizim görevimiz.
Bitmek bilmeyen gecelerde kabuslarınız olacağım.
Ben İlkel Yıldırım Rahibesi ve tüm kötü tanrıların avcısıyım.
Bir şemsiyenin neler yapabileceğini herkese göstereceğim.
Bir kümeyle karşı karşıyasınız.
Acı beni değil, ben acıyı yönetirim.
Aşk altın tacı gölgelerde bırakır.
Ben Optimus Prime, Otobotların lideri.
Ben Megatron'um.
Bumblebee görev raporu veriyor.